Ve zaman döne döne Gelmişti başlangıç noktasına ilk yaratılış düğümüne Mahlukatın var olduğu Yüzü suyu hürmetine Evrenin efendisinin Kavuşmak vakti gelmişti sevgilisine Hayatın menbaı Merhametin son durağı Madeni muhabbet ocağının ateşler içindeydi yatağında. İltica etmişti sanki kainat kutsal tenine. Hayata şafak olan alnında ter taneleri. Her biri insanlık çilesinden bir haberdi sanki. Bir an oldu, aralandı gözleri. Sonsuzu kuşatan bakışları. Süzdü ciğer paresi Fatıma'yı Süzdü tek tek çevresindeki can dostlarını Kıpırdadı dudakları Dedi Ebu Bekir kıldırsın namazı Sonra daldı Daldı uyandı Son defa aralandı bakışları Yöneldi bir noktaya karar kıldı bir noktada Ve dedi Merhaba ey Refik-i Ala Olacak oldu Akıllar kamaştı Kalpler tutuştu Feryat ve figan gökleri tuttu Çekti kılıcını Faruk olan Sıçradı orta yere kim derse o öldü. Öldürürüm. Ayrılık ateşinden, ateşin şiddetinden sanki bentler çözülmüş, felekler çökmüştü. Şuur tutuşmuş, akıl iflas etmişti. Sonra sıddık olan yetişti geldi. Baktı Baktı yatağında hareketsiz yatan sevgiliye Mağarada arkadaşına Hicrette yoldaşına Sonra baktı çevresine Mahşerden önce mahşer hali yaşayan ashabına Aline Ebu Bekir dedi Ey Nas susun Kim ki Resulullah'a tapmaktadır bilsin ki Resul ölmüştür. Kim ki Allah'a tapmaktadır, bilsin ki Allah ölmez. Hay ve la yemuttur. Ey Nas, susun. İnna lillah ve inna ileyhi raciyun. Sonra eğildi sevgilinin yüzüne türdü bulutlanmış gözlerini o güzellikler ülkesine baktı baktı ve dedi Hayatında güzeldin ölümün de güzelsin öldün bir daha ölmeyeceksin